Geçen birkaç gün önce hayret ettim. Ya bu kriz tamamen kötü yönetimin bir krizi. Kötü yönetim sebebiyle kriz olduğunda bu dört tane ekonomi yönetimindeki kişileri değiştirerek kabul ettiler işte. Başka bir şey değişti mi? Yönetim sorunu var belli. Ama problem sadece dört kişide bitmiyor ki. Problem o dört kişiye talimat veren ve bu sorumluluğu, nihai sorumluluğu üstlenen makamdadır arkadaşlar. Bu millet sizin hatalarınızın bedelini ödemek zorunda değil. Bir kez daha söylüyoruz arkadaşlar. Bakın bu sistem sorunudur ama bir o kadar da zihniyet sorunudur. İstediğiniz kadar adamlarınızı değiştirin. Adaleti düzeltmedikçe, demokrasiyi iyileştirmedikçe, özgürlük ortamını genişletmedikçe bu ülkenin ekonomisi iyileşmez, toparlanamaz. Ülke ancak sağlam bir hukuk ve sağlam bir demokrasi zemini üzerinde yükselir. Güçlü ekonominin temelinde adalet vardır, demokrasi vardır, özgürlükler vardır. Değerli arkadaşlar, bu zihniyet ve açık söylüyorum, bu iktidar değişmeden bu ülkenin sorunları çözülmez, ekonomisi de düzelmez.